Bu baloya gelecek misin?
Tabii ki gelecek. Gelemezse evde kalacak, koca bulamayacak.
Ama ne yapayım? Kimseyi beğenmiyorum ki. Herkes bana göre biraz basit kalıyor.
Böyle giderse işin zor.
Ama bu baloda mutlaka hayırlı bir talip bulacak, bundan eminim.
Evladım gel bakayım.
Efendim anne?
Bu akşamki baloya gideceksin değil mi?
Ama benim futbol maçım var anne.
Ne futbol maçı çocuğum?
Anne arkadaşlar halı saha ayarlamışlar. Forvet'te oynuyorum ya.
Oğlum eğer bu baloya da gitmezsen bana bir gelin bulamayacaksın biliyorsun değil mi?
Anne prenseslerden de gelinlerden de bıktım ya.
Ama beni üzüyorsun evladım.
Tamam anne ya, üzülme. Akşam saat kaçta?
Balo tam saat on buçukta başlıyor çocuğum.
Ay tamam ya. Bizim maç on ikide, yetişirim yetişirim.
Ay sonunda oğlum bir prensesle evlenecek. Kül kedisi, kül kedisi hala hazır değil misin?
Çok güzel olmuşsun. Balodaki bütün prensler sana bakacak.
E tabii ki bana bakacaklar. Sana mı bakacaklar?
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kokmalı açı son ses. Vurgu vallahi hadi bu ciğarımız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kokmalı.
Bugün çok güzel olmuşsun. Mutlaka seni bir prens seçecek.
Ve her zaman gibi seni kimse seçmeyecek.
Abi, prensesler de şeker gibi. Ben teklif etmeye gidiyorum. Affedersiniz bayan. Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Tabii ki de hayır.
Aha, avcunu yaladı. Ben gidiyorum. Hanımefendi, siz dansa kaldırabilir miyim?
Ayaktayız zaten ama sizinle dans etmek istemiyorum.
Aa, kalbim kırıldı.
Hanımefendi, benimle dans eder misiniz?
Ben senin gibi bir tiple dans etmem.
E, gel sen bari.
Hanımefendi.
Ay senin hayatta dansa kalkmam.
Onu demiyorum, dişinizde maydanoz kalmış. Allah Allah. Yanımdaki kıza bile talip çıktı. Sen hala buradasın.
Görürsün sen şimdi.
Dans edelim mi?
Olur.
Siz hep bu balolara gelir misiniz?
Evet, hep gelirim.
Ben annemin zoruyla geldim buralara.
Ben de kimseyi beğenemiyorum işte.
Eyvah, halı geç kalmışım.
Hey, nereye yakışıklı? Bu ne hocam?
Tekrar.
Hey, nereye yakışıklı?
Beyler beyler, özür dilerim, balodan çok geç çıktım. Ayakkabının tekini de o aceleyle orada unuttum. Galiba o külkesi denen kız aldı ayakkabının tekini.
Şimdi o kız seni bulmak için o ayakkabıyı kullanır.
Ayakkabısını düşürmüş. Onu bu şekilde bulabilirim.
Bu ayakkabının sahibini tanıyor musunuz?
Siz kimseyi beğenmeyen kız değil misiniz?
Evet, ne olmuş?
Hayır, tanımıyorum.
Bu ayakkabının sahibini tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
Al ayakkabını.
Kimse bana yardım etmek istemiyor. Sanırım herkese kötü davrandığım için. Ama eğer bir yardım kampanyası düzenlersem insanlar belki beni tekrar sever.
Bu yardım kampanyasını akıl etmekle çok iyi ettin.
Kimsesiz çocuklara yardım ettim.
Ama hala prensimi bulamadım.
Aa, şu senin prensin değil mi?
Hani nerede? Of, yine ayakkabısını bırakıp gitmiş. Ben bu prensi asla bulamayacağım galiba.
Niye bulamıyorsun ki? Ben sana adresini veririm.
Var mı?
Buyurun, kime bakmıştınız?
Affedersiniz. Bu kramponun sahibini arıyorum da.
Aa, bizim oğlanın kramponu bu. Nereden buldunuz?
Siz annesi misiniz?
Evet.
Anneciğim!
Ay benim oğlan prenses bulmuş kızım.